Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Alişan'ın eşi Buse Varol çocuklarıyla olan yeni karelerini paylaştı. Kızı Eliz'in arabadaki ve aynadaki pozunu sosyal medya hesabından takipçilerine sundu. Oğlu Burak'ın da yeni sevimli halini paylaşmayı ihmal etmedi. Anne ve çocuklarının en yeni görüntüleri sosyal medyada çok beğenildi. Umarım sizler için hazırladığım bu videoyu da sizler beğenirsiniz değerli izleyiciler. O halde kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.